Hepinize merhabalar, ben Muratcan Safyürek. on üç yaşımdan beri internetten gelir elde ediyor. Öğrendiğim yöntemleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Bu videoda üniversitelere özel tasarımlar yaparak para kazanmaya çalışacağız. Dikkatli bir şekilde izlerseniz çok güzel şeyler öğreneceksiniz. Eğer kanala abone değilseniz yeni para kazanma metotlarını öğrenebilmek için mutlaka abone olun derim. Abone olduysanız hadi yeni videoya geçelim. Şimdi dostlar, evet, bugün tabii ki yine yapay zekanın yardımıyla e, bazı fikirler edineceğiz. Öncelikle üniversitelere özel tasarımlar yaptığımı ve bunların satılıp satılmayacağını e, ChatGPT'ye sordum ve öneri ver dedim. Öneri nedir? E, ne tarz tasarımlar yapabileceğimizi ChatGPT'ye sordum. Tabii burada bir sürü gördüğünüz gibi Türkçe e, tasarım örneği verdi. Bunların hepsini biz işte tişörtlere, kupa bardaklara, çantalara, e, ne bileyim kalemliklere, telefon kılıflarına yazacağız. Şimdi neler verdi mesela? Vize haftası mı? Ben mi? Tanımıyorum o kadını. Dersten çıktım ama içim çıkmadı falan. Ee, bakıyorum başka. Kahve içmeden <laughs> yaklaşmayın gerçekten. Enerjim bitti. Kontrol alt kafe. Güzel. Ee, işte cebimde beş lira var. Hayallerim mit. Şimdi baktığın zaman çok aslında basit ve eğlenceli şeyler verdi. Şimdi bunları çok basit bulanlarınız varsa bu basit şeyleri insanlar giyiyorlar. Özellikle öğrencili yaştaki genç dostlarımız, biz de öğrenci olduk. Biz de giyiyorduk. Bunları giydik yani. Hani ben yıllarca şey işte neydi, bir etiket var ya, yetişkinler izleyebilir sadece gibisinden. Ben yıllarca o tişörtle gezdim mesela. Yani hep herkes geziyor. Neyse, burada bize bir sürü şey öneriyor ama bunların hepsi Türkçe. Biz bunu globale satacağımız için e, ChatGPT'ye dedim ki İngilizce ve o kültürde de anlaşılacak öneriler sun. Direkt olarak e, benzer önerileri İngilizce olarak e, sundu. Mesela işte Finals Week Survivor, e, Caffeine and Deadlines, bakıyorum başka, Will Work for Wi-Fi, işte bakıyorum başka, Social Battery yüzde bir şeklinde, uh, one hundred, one percent, one percent gibi gibi. Bunları şimdi kullanarak tasarımlar yapacağız. Şimdi bu tasarımları yaparken iki şey kullanacağız. Bir, Canva'daki hazır tasarımları alıp bu yazılarla düzenleyeceğiz. Değiştireceğiz yani. İkincisi ise e, A I Ease yazılımıyla sıfırdan yapay zekaya görsel oluşturtacağız. E, ikisi de ücretsiz kullanabileceğiniz ve ücretli özellikleri de bulunan, isterseniz daha iyisini kullanmak isterseniz ücretli özelliklerini kullanabileceğiniz ama sıfır T L ile de kullanabileceğiniz uygulamalar. Sonra bu tasarımları geleceğiz. Printify'a yükleyeceğiz. Ee, benim daha önce yüklediğim bir tane görsel burada karşımıza çıktı ama e, bakalım nasıl olacak. Şimdi öncelikle şöyle Canva'ya gelip ben e, tişört tasarımı yazıyorum. Hop, tişört tasarımı.
Buradaki şablonlara bakalım. Bu şablonlara uygun bulduğumuz cümleleri alıp düzenlemeye başlayalım. Sonra bir de yapay zeka denemesi yaparız. Mesela burada kendi yolunda diyor. Mesela bunu değiştirebilir miyiz? Ne koyabiliriz buna? Probably overthink this olmaz. Yolla alakalı. I came, I saw, I forget what I was doing. Ha, geldim, gördüm ve ne yaptığımı unuttum. Ne yapıyor olduğumu unuttum. Mesela deneyelim. Belki güzel olabilir. Hemen bu şablonu özelleştir diyorum. Tabii bu bir tık daha böyle kısa bir yazıya e, odaklanmış. Bunu biraz küçültüyorum. Mesela bunu çok beğenmedim. O yüzden bunu geçiyorum. Başka ne olabilir? Şimdi bunları videodan önce de hazırlayabilirdim. Bazı videolarda öyle yapıyorum ama bazen de böyle size direkt olarak e, nasıl yaptığımı gösteriyorum ki hani balık vermeyeyim, balık tutayım. Ha bak, nit. Aa bak çok güzel. Mesela bunu aldık. Tamam mı? Bunu aldık abi. Buna böyle bir fincan, üzerinde bir batarya, batarya var, bir şarj ikonu var. Mesela şurada bir şey vardı. Social battery yüzde bir. Mesela bunu böyle çoğaltıyorum. Farklı denemeler yapalım. Mesela şunu deneyelim.
Çok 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 büyük oldu. Küçülttüm. Hatta şöyle koysam. Hmm, şöyle. Şu kırmızılardan birini daha çıkarabilirim. Ama sanki adaptör şeyini göstermemiş olurum. Mesela böyle bir şey yaptım. Koydum. Bunu bu şekilde de tasarlayabilirim. Ya da mesela burada e, need coffee diyebilirim. Tamam mı? Bakayım şurada düzenlenebilecek bir şey var mı? Şunu tekrar çoğalttım. Mesela bunu değiştirebilirim. Aynısı olmak zorunda değil. Kahve aldım, tamam mı? Oo, çok büyük. Çok büyük. Şu daha iyi gibi sanki. Rengini de beyaz yapacağım. Aldım bunu. Ya bunu böyle gösteriyorum ki yani Canva'dan alıp indirip direkt kullanmayın diye bak. Koydum bunu, tamam mı? Bunu direkt böyle de yayınlayabilirim ya da deminkinden e, ilham alarak şuraya belki bir enerji ikonu şöyle bir şey koyabilirim. Bakayım daha farklı bir şey var mı? Tamam, bu güzel gibi ama. Mesela bunu aldım. Bunu da beyaz yapıyorum. Uygun olsun diye. Şöyle biraz taşıdım, tamam mı? Bak. Bunu aldım, buraya koydum. Biraz daha büyütüp şunun içine küçültüp koyacağım. Bunu böyle koydum, tamam mı? Bak. Budur. Ya sen dersin ki ben bu kahveyi beğenmedim. Alırsın, tamam mı? Başka. Sen kahve bardağı değil kahve çekirdeği koyarsın mesela. Şunu da sildim.
Yani bu tamamen senin yaratıcılığına kalmış. Yaptın. Bir şeyler yaptın. Ben bunu sevdim. Bunu tuttum abi. Hatta bunu başa alalım. Şöyle. Bu birinci tasarımımız olabilir. Bu da ikinci tasarımımız. Tamam mı? Şimdi paylaş diyorum. İndir diyorum. Buradan birinci ve ikinciyi indiriyorum. İkisi de güzel. Tamam mı?
Tabii bu biraz daha böyle siyah tişört tasarımı gibi bir şey oldu. Bunu da şöyle yapabilirim. Bunu çoğalttım. Arka planı sildim. Hop. Arka planı silince beyazlar çok belli olmuyor ama tasarıma koyunca belli olur.
Neyse, bu böyle kalsın. Hemen ChatGPT'ye dönüyorum. Buradan farklı ne olabilir? Yapay zekaya tasarlatabileceğimiz. Aldım şunu, tamam mı? Şöyle yeni bir ChatGPT sayfası. Buna benzer ee, tişört tasarımları tasarımları için e, bana promptlar ver. Yapay zekaya yaptıracağım. Promptumu istiyorum. Aa, bak şimdi. Hiç aklıma gelmeyecek bir şey prompt verdi. Hemen şurada bir yerde image generator var. Giriyorum abi. Generate diyorum. Bakalım daha güzel bir şey var mı? If takımın güzel. Şu merak ettim bu nasıl bir şey olur diye bunu da aldım. Aa. Güzelmiş bu arada. Hiç beklemediğim kadar iyi. Çok iyi. Şimdi şuraya gelelim. Background remover'dan şunu yükleyip arka planını silelim.
Arka planı sildim. Download diyorum. Bunu da indiriyorum. Şimdi tekrardan oluşturucuya geliyorum. Şu promptu merak ettim. Nasıl bir sonuç çıkacak. Bir yandan da Printify'a geliyorum. Buradan bir ürün seçmem lazım. Yine klasik ilk yaptığımız tasarımı tişörte basabiliriz. Bunu tişörte basalım. Upload diyorum.
Şimdi şunu kullanalım. Bunun arka plan olduğu için direkt arka plan seçeceğim. Mesela bunu aldım. Şöyle koydum. Biraz daha büyüteyim. Save product dedim. Bu birinci ürünümüz olsun. Yapay zekaya bakalım. Ha, çok iyi. Bu da enteresan. Yani bunu kullanmayız ama şöyle bir tasarım yapmış. Belki promptları geliştirerek daha iyisini yaptırabiliriz. Şundan ilerleyeceğim ben birinci tasarımı bitirdikten sonra. Şimdi colors kısmında beyaza, aa, beyazda da fena durmadı bu arada. Ama siz bunun arka planı silerseniz, gelip şurada şu arka planı şu şekilde delete yaparsanız daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz. Olmadı bunun rengini şöyle hop siyah yaparsınız, tamam mı? Hop. Şunu da siyah yaptınız mı artık tüm tişörtlere uyumlu bir şey yapmış olursunuz. Tabii ki şuradakini de siyah yapmanız gerekiyor. Ortasındakini de siyah yaptığınızda mesela bakın bu tasarım tüm tişörtlere uyumlu olur ve şu şekilde gözükmez. Ama bu da fena durmadı. Siyah beyaz gibi bir tişört oldu ama baskı olduğu belki belli olur. Bu güzel olmaz diyorsanız bu şekilde tasarım yapabilirsiniz. E, ikinci tasarımı zaten arka planı sildik. Onu da göstermiş oluruz. Bak böyle bir ürün. Bunu publish ediyorum. Bu arada yayınlanırken kataloğa giriyorum. Bu sefer ne olabilir, ne olabilir? Bebek kıyafeti bile var burada gördüğünüz gibi. Çoraba bile e, yapıştırabiliriz. Candles, canvas. Mumlara bile yapıştırabiliyoruz. Birçok seçenek var. Ben buradan kupa bardağı bulacağım. Coffee'yi seçersem. Ha, bu direkt kahve ambalajıymış. Belki kahve ürünleri arasında bardak vardır diye düşündüm. Buradan kupa bardaklarına giriyorum. Şöyle bir tanesini gözüme kestiriyorum. Şunu kestirdim, seçiyorum.
Start Designing diyorum. Buradan Upload kısmından My Device'ı seçtim. İndirilenler dedim. Ve P N G'yi buraya yüklüyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir tasarım yaptım. Ee, renk olarak istediğim rengi seçebilirim. Aa, şöyle tasarım varmış. Siyahta gözükmüyormuş. Şöyle sarı. Bakalım başka renklere. Pembe. Açık mavi, koyu mavi. Sarı sanki güzel duruyor gibi. Şu şekilde Save Product diyorum. Böyle bir ürün görseli oluştu gördüğünüz gibi. Sağdan soldan görebilirsiniz. Şuradaki siyahlık bardağın tasarımında var. Onu istemiyorsanız farklı tasarım bardak seçersiniz. İlla bunu seçmek zorunda değilsiniz. Eğer siyah kullanacağım derseniz tasarımı, e, yapay zekaya şuradaki yazının beyaz olarak yazılması gerektiğini söyleyerek de siyah tasarıma yapıştırabilirsiniz. Bakın şöyle bir e, tasarım oldu. Şimdi baktığınız zaman hem yaratıcı tasarımlar yaptık, hem belirli bir e, kitleye yönelik tasarımlar yaptık. Öğrencilere yönelik tasarımlar yapmış olduk. Daha doğrusu gerçi bu daha böyle öğrenci bazında olmadı ama en azından bir teması oldu. Böyle işte tembellik, çalışmak istememe, <laughs> genel öğrenci huyları ya da böyle genç yaşlarda duyulan hisler. Yani gençlere yönelik aslında tasarımlar yapmış olduk. Şimdi bu tasarımları daha sonra Shopify'da, Etsy'de yayınlayacağız. Ee, Shopify veya Etsy seçimlerini şuna göre yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi ikisinin farkları var. Shopify'da satarken e, başlangıç maliyeti çok düşük. E, aylık sadece bir dolara üç ay boyunca Shopify'ı kullanıyorsunuz. Satış yaptıkça Shopify'a komisyon ödüyorsunuz. Onun dışında bir maliyetiniz olmuyor. E, reklamı cartı saymıyorum. Etsy'de ise direkt olarak on beş dolar Etsy'ye ödeyerek başlıyorsunuz. Mağaza açılış ücreti ve liste başına, yani ürün başına sıfır nokta iki dolar bir yayınlama ücreti ödüyorsunuz. E, ve bu belirli aralıklarda tekrar tekrar çekiliyor. Sadece liste, yani sıfır nokta iki dolarlık ücret. E, ürün süresi bittiği sürece, bittiğinde yeniden ödemeniz gerekiyor bunu. Bunun dışında arkadaşlar Etsy'nin kendi pazarı var, kendi müşterileri var. E, Shopify'de ise tamamen müşteriler size bağlı, siz satacaksınız. E, burada nerede satıp satmamayı size bırakıyorum. İkisini de birden de satış yapabilirsiniz. Peki tamam, nasıl satış yapacağız? Bunun için iki tane detaylı videom var. Biri Etsy'de satış yapmayı gösteriyor. Bir de birisi de Shopify'da arkadaşlar. E, ikisini de linklerini açıklama kısmına koyacağım. Bu birisi bu elli sekiz dakikalık Printify ve Shopify ile para kazanmak. Diğeri de şurada Bu da otuz dört dakika. Bu da Etsy ile satış yaparak para kazanmayı anlatıyor. İkisinin linki açıklama kısmında yer alacak. Ee, ikisini de deneyin tarafını seçin ya da e, ikisini birden yapmak zorunda değilsiniz. Size uygun pazarı videoları izledikten sonra seçip oradan ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz videolar görmek için mutlaka kanala abone olduğunuzdan emin olun. Tüm linkler açıklama kısmında yer alacak. İşte Printify'dır, Canva'dır, ee, diğer kullandığımız yapay zeka hepsi açıklama kısmında yer alıyor. Ee,
Oradan tıklayıp gidebilirsiniz. Şimdiden bol kazançlar. Hoşça kalın.